Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Star. Evet, Oyun Star kanalına hoş geldiniz.
Star.
Oyunun starı biziz. İkimiz.
O oyun ben star.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Scary Teacher ne yapmış ya ablamız ya, Scary Teacher teyzemiz mi diyeyim?
Ne yaptın?
Teyzemiz. Ne te ismi ne koyalım onun? Mukaddes teyzemiz, ee, ablamız, hocamız bir tane daha e, bölüm çıkarmış.
Mukaddes teyze.
Bölümün ismi Trouble in Paradise.
Paradise.
Yani cen- cennet bir şey diyor.
Trouble in Paradise.
Cennetle ilgili bir şey diyor orada da.
<laughs> İngilizce seviyesi yetmiyor.
Büyük ihtimalle sevgilisi. Sevgilisiyle beraber takılacak arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar bakalım iki tane bölüm gelmiş.
Sevgilisiyle dans.
Bak seyredin Oğuzhan abiniz şimdi iki bölümü ya on üç dakikadamış, yok on beş dakikadaymış.
on dakika hemen hemen böyle.
Hikaye. Bak seyret şimdi nasıl oynuyorum.
Prrr, hemen.
Nasıl iki dakikada geçeceğim şimdi. To Mister
Meet get Miss Messi.
Surprise diyor. Sürpriz yapacakmış bir tane.
Sürpriz yapacağım diyor.
Ha. Aa, Paskalya yumurtası. Neydi bu şeyin yaptıkları bir şey vardı burada.
Bu Paskalya bayramı gibi bir şey yapıyordu yabancılar.
Ha, bayramı yapıyorlardı bunlar.
Yumurta ve tavşan yumurtası.
Bak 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 bak.
İşte ne enjekte etti o?
Oo ne?
Bir şey enjekte etti.
Eyvah eyvah diyorum. Biz hemen roket. Bakın unutmuşum yalnız şey konsol şey kontroller bayağı zor arkadaşlar.
<laughs>
Kontrolleri ağır. Şimdi ben üst katta giriş yapıyorum.
Bakalım bakalım. İlk ne alacağız?
İlk diyor egg surprise diyor.
Spoil Miss Express.
Yani sürpriz yapıyor. Onunla ilgili bir şey arayacağız şimdi. Her odaya gireceğiz iki dakikada. Halledeceğiz. Burada aa bu neymiş ya?
Aa yıldız. Küçük. Aa yıldız aldık.
Yıldızı yıl, yıldızı neyin içine koy? Aa kapan kapan mıydı bu?
Ah.
Değil.
Bir yıldız daha.
Bir yıldız daha aldık, anahtar.
Evet.
Anahtarları toplamayacağım.
Enektarlar koltuğun altında Galik beni ara.
Şimdi arkadaşlar ilk bölümde olduğu için anahtar toplamanıza gerek yok.
Evet.
Yani çünkü bütün kapılar açık. Eğer yakalandığınız zaman her şey olabiliyor. Şimdi buralara bakalım. Şurada bir kutu daha bir şeyler gördüm. Bu kutuyu açayım.
Bakalım bakalım bakalım. O ne?
Açamıyorum. Bu üst kata geliyor. Yalnız tam buraya geliyor.
Nasıl açılmıyor ya? Allah Allah.
Tam buraya geliyor. Hayır hayır.
Hayır gelme gelme lütfen gelme. Bizi seviyorsan birazcık böyle.
Kaç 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 kaç.
Hayır gelme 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 sakın.
Bak bak tam çıktığım yerden çıktı, gördün mü?
<laughs> Seni gidi çakal.
Çakal.
Seni çakal seni.
Şuradan şimdi bir yıldız.
Bir yıldız daha.
Yıldızları topluyoruz. Beleş yıldız arkadaşlar.
Oyun starı starı.
Evet.
<laughs>
Beleş yıldız. Kapıyı açıl. Kapı açıl.
Açın, açıl susam açıl.
Buraya ne koymuş?
Aa bunlar ne? Play, oyna.
Play yazmış. Oyna.
Hadi oyna.
Hadi oyna. Hadi. Hadi boş yapma. Çabuk.
<laughs> Boş yapma diyor, oyna diyor.
Bunu açmak istiyorum. Çekmece mi açacağız?
Açıl susam açıl. Ha, aldık.
Ha, içine gömmüşler.
<laughs> Kazı. Kazı çalışması.
Evet. Bu ne? Ha.
El feneri. Orada ne var?
Bak bu, bu kesin yok. Bunu kesin alacağız bak.
Evet. Spoil Missed Easter Surprise. Bu bantı da aldım.
Ben bunu da alayım arkadaşlar.
Ne olur ne olmaz.
Şimdi biz ne?
Belki şeyin ağzını bantlarız.
Neyin?
Şeyin, Scary Teacher'ın.
He diyorsun. Şimdi arkadaşlar burada o her yere yıldız koymuş ya.
Evet. <laughs>
Şaşırt, şaşırtıyor beni bu kadın.
İpucu diyor sanırım, şunun yanıp sönüyor.
Evet şaşırtıyor beni bu kadın yani. Topladık.
Şa- çok şaşırtıcı bir kadınsınız.
Hop.
Oy.
Aa canımız gitti be.
<laughs> O kadar yüksekten atlarsan normal olarak yani.
Nerede bu abla?
Üstte.
Ha üstte. Şimdi arkadaşlar biz aşağı gidiyoruz. Ama bizim bir şey daha almamız lazım kesin.
Ne alacağız?
Bu ne ya? Masada bir şeyler gördüm. Bir dakika.
İşte yumurta onlar. Onları da alabilir miyiz?
Ha bak bunu da alacağız. Bunları alabiliyoruz mu? Bunları alamıyoruz.
Yumurtaları alabiliyoruz sanırım.
Bak hayır, alamıyoruz yumurtaları. Bunu alıyoruz.
Alamıyoruz mu? Nasıl alamayız ya?
Şimdi şey lazım.
<laughs>
Bant gibi bir şey lazım. E bant da var.
Bant var ya.
Şimdi bu şekilde o zaman hemen geçiyoruz bir dakika. Alta abo.
Oha, <laughs> devasa yumurtalar.
Oo!
Bizi içine mi koyacaksın?
Yumurtalara bakın arkadaş.
Ne yapacaksın?
Aa sıkıştım.
Ne?
Sıkıştım. Dur hemen üst kata üst kata çıkayım tekrardan.
Sıkıştım.
Şimdi şuradan bu kapılara girmedik değil mi biz? Buralara girdik herhalde, girdik.
Burada yıldız var, girmemişiz herhalde. Bizi görüyor musun?
Zıplıyorum.
Şş, bak bak üstte ses yapıyoruz.
Dışarı çıkacak herhalde bu. Ben direkt mutfağa iniyorum arkadaşlar. Hemen kesme işlemine başlıyoruz. Koş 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 koş.
Nereye? Hadi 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 hadi.
Aha.
Ay ay ne yapıyor orada?
Ne yapıyor?
Esnedi.
Abi tekrar içeri girdi ya.
Yaptı. Ya niye giriyorsun? Ah, keselim hadi keselim.
Ay.
Ay.
Nereye gitti o be?
Yerde. Gelme buraya, gelme. Buraya gelirsen öğretmen değilsin. Hadi bakayım.
Ha alt katta o. Ha. Üste çıktı üste.
Aa, içine kendini koymuş.
Üste çıktı arkadaşlar.
Make sure that is a
Aa sprey boya almadık ya.
Ah.
Sprey boyalar nerede?
Devam ediyoruz.
Az önce bir yanlışlık oldu.
Evet.
<laughs>
Az önce <laughs> ufak bir hata oldu.
Hemen bu hatayı sizin için düzelttik tabii.
Evet hemen.
Şimdi bunu kesiyoruz arkadaşlar.
Bunu kesiyoruz.
Şimdi slime'ımızı yapıştırıyoruz.
Piu diye atıyoruz içine böyle diye.
Sonra bandımızı yapıştırıyoruz.
Böyle yapıştırıyoruz. Sonra sprey boyayla.
Sonra sürüyoruz üstüne, boyuyoruz aynı renk olması için.
Evet. Aynen öyle.
Sonra bundan sonra Vın Turizm.
Sonra kaçıyoruz.
Vın, Vın Turizm. Kaç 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 topuk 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 topuk.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar o yumurtanın yumurtanın içinden ne çıkacak? Yumurtanın kendi kendi şeyini koymuş ya yumurtaya.
Yumurtanın içine kendi çikolata heykelini koymuş.
Harbiden yani kendi çikolata heykelini koymuş. Ben anlamadım yani. Çok ilginç.
Biz de onun çikolata heykeline slime döktük.
Evet. Şimdi bakalım gidiyor, yavaş yavaş gidiyor oraya. İnşallah varacak bu akşam.
Run before Mister Misty catch you.
Mister Catch You koşsan artık.
Sen diyor yakalamadan önce diyor koş diyor.
Mukaddes hocam.
<laughs> Mukaddes teyze ellerinden öperim.
Ha pa ooo şekle bakalım, şekle bakalım.
Oo.
Oo bizi de toplamış buraya.
Oho. Aa, öğrencileri de almış.
Bizi toplamış buraya.
Bomba atacak birazdan, Ramazan bombası.
Yeni bir karakter gördünüz arkadaşlar orada, fark ettiniz mi? Bence ila aha patladı. Oo <laughs> çok iyi oldu.
<laughs>
<laughs> Her şey oldu. Biz kazandık. Yeni bir karakteri gördünüz mü oradan? Gözünüzden kaçtı mı yoksa? Yeni bir karakter.
Kazandık.
Evet, diğer bölümde oynayalım hemen iki dakikada. Diğer bölümde hemen yapalım.
Hemen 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 çat.
Hemen diğer bölümde geçelim arkadaşlar.
Hemen.
Diğer bölümü de hemen hallediyorum.
So Mister Excited about her new trampoline, huh? I guess we can make it prickle her fancy. Oh yeah. <laughs>
Ya ya.
Okey. Ee, hocam nasılsınız hocam? Siz bu kadar kitap okudunuz mu hocam?
Hocam.
Bence okumadınız.
Hocam çok bilgilisiniz.
Aa, tramboline bak.
Trambolin diyor, hayal ediyor diyor. Bak böyle böyle yapacağım diyor.
Oo, zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge. Tam bunun üstüne uydu. Değil mi? Tam bunun üstüne uydu. Arkadaşlar şimdi hemen buradan yapmamız gereken trambolin diyor. Burada trambolinle ilgili ne olabilir sence? Bak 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 nasıl parlıyor, bak nasıl parlıyor bak.
Activity with friends diyor.
Bunu al diyor.
Bunu diyor al diyor. Bak diyor ben diyor parlıyorum burada diyor.
Bunu cebe at diyor. Sonra arkadaşlar ben üst kata çıkacağım.
Ya.
Üst kattan bakalım neler toplayabiliriz.
Drop place.
Hop. Hemen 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 hemen. Bak arkadaşlar bunu diğer bölümden daha çabuk geçeceğim kesin.
Hemen hemen geç geç doları. Kaktüs.
Kesin bu da bu da işimize yarayacak zaten.
Aa, bence de.
Bu neymiş lan?
Bu ne?
Boş lan.
Alo.
Bu neymiş lan?
Alo alo.
Allah Allah.
<laughs>
Bu da bir şeye yarıyor ama anlamadım. Al diyorum almıyor.
Niye almıyorsun?
Aka, akordini diyor.
Accordingly.
Niye almıyor? Yer mi yok?
Niye almıyorsun? Bacım niye almıyorsun?
Yer mi yok?
<laughs> Üç tane yok, iki tane de slotumuz boş yani.
İki tane boş yer mi yani? Yer mi yok acaba? İki tane slot.
Ceplerimizde iki tane boş yer var yani.
İki tane slot mu kaplıyor? Bu ne? Bak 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 buraya bir şey gelmiş. İp.
Oo, o ne? Kolonya mı?
Bu kesin bunu da alacağız.
Ne o? Haymış.
Ha, oo, burada bir sürü ip var. Şeyin rengi ne renkti? Maviydi değil mi?
Evet, dışı maviydi.
Maviydi değil mi? Maviydi, maviydi.
Bak diyor, bak diyor, hangisi bunlardan diyor. Gördünüz mü? Kandırıyor sizi.
Şimdi karşıma çıkacak diye korkuyorum ha.
Bir çıkıyormuş oraya hı diye.
Ben şunu da alamadım ya. Çok içime oturdu.
Acaba. Ya niye alamıyoruz onu? Ya bize ver onu.
Ha, bu müzik akordin diyor. Akordin bir şeyler diyor.
Accordingly diyor. Ne yapacağız accordingly ile?
Koş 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 koş. Zıplayıver çekirge.
Accordingly ile ne yapacağız? <laughs> İçinden bir müzisyen çıktı.
Şey, dımbırlangın dımbırlang mındıklang.
<laughs>
<laughs> Var ya dımbırlangı amca. Dımbırlangı amca arkadaşlar.
Yani dımalan dım.
Ben zıplayabiliyor muyum üstünde?
Ah.
Yo, yalan.
Yo, zıplıyoruz.
Hikaye.
Niye öyle diyorsun? Zıpladın.
Kes abi. Hop yardım ortada. Oo.
Oo, bir anda içinden ağaç çıktı herhalde.
Çiçek çıktı.
Ah kaktüs.
Bantladı, bantladı. Kaç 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 kaç.
Ay ne biçim acıtır o şimdi. Ay. Kendi ayağımda hissettim acıyı.
Topuk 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 topuk. Arkadaşlar demiştim bu bölüm kolay diye, basit hemen geçtik. Bence biraz daha zorlaştırmaları lazım artık yani.
Zorlaştırmayın.
Mukaddes teyze, Mukaddes teyze.
Mukaddes teyze.
Sen bu oyunu biraz daha zorlaştırman gerekiyor bence. Bu biz içinden geçtik bu oyunun ya. Sen var ya, sen yokken biz vardık bu evde. Hayalet, hayalet anlamam ben. Bak hadi çabuk, buraya da şey koymuş terbiyesiz. Ben bunu sanki alıp başka yere koyamayacağım. Al.
Bir mystic.
Al.
<laughs>
Kafana attım al. Al. Bunu da alıyorum, bir daha alıyorum atıyorum kafana. Al. Nereye gidersen git buradan. Şimdi ben onu takip edeceğim. O şu an mutfakta. Şimdi dışarı gidiyor arkadaşlar. Şimdi kapıyı açarsam beni görür. yüzde seksen dokuz nokta doksan dokuz beni görecek. yüzde seksen dokuz nokta doksan dokuz ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Nasıl bir ihtimal?
Ay yanlışlıkla gördü ya.
Ay görme bizi. Ay ay ya tüh ya.
Gel gel beni kovalasın dışarıya da.
Koş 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 koş.
Koş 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 baby.
Koş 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 koş.
Koştu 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 beni kovalıyor.
Böyle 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 koşuyor.
Nasıl koşuyor? Bak ben seni ayağına götürüyorum seni. Bak senin gitmen gereken gerek, gerek, gereken yere gereken yere ben ayağına götürüyorum seni.
Gereken yere.
Bak senin buraya gelmen lazım hocam. Senin işin burada.
Hocam bakın sizi ayağınıza götürüyorum. Ayağıma kadar getiriyorum.
Kaçıyorum ben hocam. Siz, siz burada takılın o zaman.
Hocam hala geliyorsanız. Oo, ne yaptı öyle? Hocam hala geliyorsanız da yani yuh. Yani e, kovalama istersen.
E yeter galiba ya.
Ha tamam.
Heh, tam dışarıda bıraktım onu. Şu, şuradan izleyebilir miyiz bunu?
Şükür amin.
İzleye, aa izleyebiliyor muyuz? Şuradan izleyebiliyor muyuz?
Onu izle.
İzleyemiyoruz.
İzlemiyoruz.
Buradan izleyebiliyoruz mu?
Niye ya?
Burası tuvalet.
Sinema filmi gibi.
Burası tuvalet.
Ay ayna.
Ana!
Aa dur lan.
Aa ben! Aa ben arkadaşlar.
Aynısı.
Oha! Çok benziyor lan harbiden. Şaşırdım ha. İlk defa gördüm.
Seni yapmışlar.
Harbiden beni yapmışlar.
Telif atalım. Dava aç.
Harbiden beni yapmışlar ha. Hiç böyle bir tipleme görmedim. Şimdi şu cam... Aa!
Ay şimdi şimdi orada ayağın değecek.
Oo! Zıplıyor. Aa batıyor batıyor. Ay popom.
Ay.
Ay acıyor.
Ay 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 acısını ben hissettim.
Hayır aa. Püh, bak şimdi o da atlayacak. Şimdi o da atlayacak.
Haydi yapma yapma Francis yapma.
Bak ay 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 ay.
Ay takla attı bir de orada.
Oy oy.
Ay. Aman aman neler oluyor.
Buna olmadı ama onu olmuş olan.
<laughs>
<laughs> Çok ilginç. Güzel ama sinematiklerini beğendim, biraz geliştirmişler. Evet arkadaşlar, Oyun Star'ın o Scary Teacher bölümüne bay bay diyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şuralardan bir yerden abone ol şeyi çıkacak böyle.
Abone ol.
Bak şuradan kaldırın böyle. Abone olursanız sevinirim. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.